Ya Deli Ferit neredesin ya? Ya inanamıyorum size ya. Nasıl uyandırmazsınız beni? Ya benim saat 6'da o şifreyi çözmüş ve Ferit'e söylemiş olmam lazımdı. Of ya of!
Ayşegül sakin ol. Böyle bağırıp çağırarak, sağa sola koşturarak hiçbir sorunu çözemezsin. Öyle değil mi Selda?
Eyvah, eyvah! Şimdi sen üçüncü şifreyi zamanında çözemediğine göre sihir kullanma ehliyetini alamayacaksın ve sonuç olarak sihirli güçlerini kaybedeceksin. Ferit! Ferit!
Kaybettim, kaybettim.
Ferit neredesin? Ferit!
<gasps>
Ferit'ten mesaj var. Oh!
Ay Selda sana kaç kere söyledim. Şu ekmek kızartma makinesinden mesaj alırken dikkat et.
Ama ben de ona kaç kere söyledim.
Sıcaktır diye.
Mesaj göndereceksen ekmek kızartma makinesiyle değil bir cep telefonuyla at diye. Teknoloji özürlü.
Sensin teknoloji özürlü.
Ya Deli Ferit gerçekten çok özür dilerim. Ya uyuyakalmışım. Ya şifreyi çözmek için birazcık daha vakit veremez misin ya?
Hayır canım. <laughs>
Ferit, madem gelecektin, niye zarfı gönderdin?
O zarf mesaj için değil, o zarf Ayşegül'ün o çözemediği aile sırlarından sonra sihirli güçlerini içine doldurup kainatın öbür ucuna postalayabilmem için.
Ne?
Abla ya.
Hayır.
Aa, kainatın öbür ucu. Pulunu da yapıştıralım. Tam olsun.
Ne yapacağım?
Evet. Şimdi koy bakalım parmağını.
Ya hayır.
Şu zarfın içine koy kız koy.
Ya.
Salla dökülsün sihirli güçlerin.
Hayır.
Ay Ferit dur yapma.
Ne yapacağız?
Ayşegül'ün hiçbir suçu yok. Biz onu uyandırmayı unuttuk.
Bana ne, unutmasaydınız. <laughs>
Ferit, aşkım. Ben seni ne kadar çok özledim.
Yemezler Selda'cığım. Gel. Kimse Ayşegül elinden alamaz. Dök kız dök. Dök içine. Dök dök. Heh, aferin.
Eyvah yakalandık.
Kusura bakmayın, demek tombala oynuyordunuz.
Evet.
Ben de şaşırıverdim Ayşegül'ün elini zarfın içinde görüverince.
Ya Şükran Hanım bizde aile geleneğidir. Biz böyle akşamları toplanır tombala oynarız.
Evet.
E hadi Ayşegül'cüm çeksene bir numara. Ama bizde numaralar torbadan değil zarftan çekilir. Hadi çek.
<laughs> Çekeyim.
Ama önce biraz karıştır istersen.
<laughs> Tamam. 24.
Tombala!
<laughs>
Ah, biri beni durdursun. Hoş geldin.
Aa, hoş buldum.
Biraz önceki tombalayı Selda yaptı da böyle sevinçten fır dönüyor evde.
<laughs>
Oh, ucuz atlattık ha.
Hı hı. Evet evet. Bu arada Melda hala tombalı buluşun harikaydı.
Ne? Ben evin içinde deli danalar gibi oraya buraya giderken siz tombala mı oynadınız? Pes yani. Mahvoldu bacaklarım.
Şükran'a bir şey belli etmememizden daha da önemlisi Ferit'i sana bir gün süre daha vermeye ikna etmiş olmamız.
Ay.
Ya evet ama karşılığında bir gün boyunca insanlara hizmet veren bir işte çalışacağıma söz verdim. Ya ama nereden bulacağım ben okulumu aksatmayacak bir iş?
E onu da soracaksın artık.
İyi de kime?
Hı?
Hı?